Bugün 5 Aralık 2024 Türk Kahve Günü. Efendim, Türk Kahve Günü'nü böyle bu akşam saatlerinde dedik bir biz de kahve içerek kutlayalım. Evimizin kevanısı, aşçısı Emine Sultan. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Efendim, Türk kahvesi yapıyorsun.
Evet. Şimdi Türk kahvesi yapmak için 2 tatlı kaşığı kahve alıyoruz fincan cezvemize.
Evet.
2 tane her fincana birer tane, isteğe göre tatlı da içebilirsin. Tam acı kahve de olarak da içebilirsin.
Evet.
Ama biz orta şekerli olsun diye orta kahve yapacağız. Şimdi 2 cezve fincan su döküyoruz.
Cezvemize.
Evet, cezvemize. Şöyle. Bunu alıyoruz ocağımıza.
Efendim, siz kahveyi pişirirken ben de kahve hakkında efendim ufak bilgiler vereyim.
Ocağımızı yakalım.
Şimdi senin anlatacağın varsa tamamla lafını.
Şimdi bunu önce bir karıştıracağız. Kahve suyla birlikte harmanlansın.
Evet.
Önce karıştırırsın. Karıştırdıktan sonra kaşığını çıkarırsın içine. Hiç daha ellemezsin.
Tamam.
Karıştırdıkça diyorlar kahve köpürür ama o şekilde köpürmez. Köpüğü söner. Ama böyle bir kez karıştırırsın. Şeker, su, kahve birbirine karıştırdıktan sonra bırakırsın. O kendi kaynama kıvamına geldiği zaman köpük zaten üste çıkacak.
Evet.
Çıktığı zaman o zaman ben tekrardan sen sözün arkasına tamamlarım.
Tamam. Efendim, şimdi bu Türk kahvesi Türkiye'ye nasıl gelmiş? Osmanlı döneminde 14. asırda Habeşistan'ın Kaffa bölgesinden gelmiş. Habeşistan Doğu Afrika ülkesidir. Özdemir Paşa, Osmanlı Paşası Özdemir Paşa Yemen'de valilik yaparken orada bu kahveyi elde etmiş, içmiş, hoşuna gittiğinden dolayı Türkiye'ye taşımış bunu. Özdemir Osman Paşa efendim bu kahveyi gittikten sonra ilkin Tahtakale'de, İstanbul'da Tahtakale'de bulunan kahvehanelerde yapılmaya başlamış. Daha sonra yurdun her bir tarafına efendim yayılmış ve adını Türk kahvesi olarak almıştır. Yine bunun Türk kahvesinin bir de Hani bir halk arasında bir söz var. Derler ki bir acı kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Onu da kahve içerken anlatalım. Siz kahve pişerken, şimdi bu kahvenin pişirilmesinde, fala bakılmasında, halk arasında neler biliyorsunuz Emine Sultan?
Diyor ya, fala inanma, faldan da geri kalma misali.
Evet.
Şimdi faldan da anlayanlar böyle kahve pişirildikten sonra en son dibini tabağa ters çevirirsin. Onu falı bilenler onda bir ufak yorumlar yaparlar artık.
Çizgilere bakarak.
Çizgilere, oradaki şeylere. Şimdi ben burada köpüklerimizi alacağız.
Evet.
Şöyle ufak bir köpüğümüzü daha alalım. Taşıtmadan.
Evet. Köpükleri fincanlara aktarıyorsun.
Evet. Tekrardan bunu koyarız böyle biraz daha kaynar. Getiririz böyle fincanlarımıza. Bu şekilde kenarından kenarına dökeriz. Böyle köpükleri üste çıkacak şekilde. Gayet güzel oldu. Ölçülerimiz ideal. İkişer tane şeker.
Evet.
Birer.
Evet, ölçülerimiz.
Ölçülerimiz bu şekilde koyduktan sonra 2 fincan su, 2 tatlı kaşığı kahve, 2 yani küp şeker olarak koyarız. Koyduktan sonra güzel pişiririz. Bu şekilde de şeylerimiz hazır olmuş olur. Suyumuzu da koyalım bardaklarımıza.
Evet. Böyle kahve de maşallah buğulanıyor Emine Sultan. Kahvenin yanında da böyle el yapımı kağızman usulü
cezeriye.
Cezeriye var değil mi?
Kayısı cezeriyesi, incir cezeriyesi. İncir cezeriyesini kızım göndermiş Amasya'dan.
Hangisi incir cezeriyesi?
Şu incir cezeriyesidir. Bu da kayısı cezeriyeleri. Şöyle model olarak da.
Kendin mi yaptın bu kayısı cezeriyesi?
Kayısı cezeryesini de kendim yapmışım.
Evet.
Şöyle modeller fındıklarıyla birlikte yiyenlere.
Kızımıza da bu incir cezeriyesini gönderen Kızımıza da buradan selamlar olsun.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Hadi bize de afiyet olsun.
Kızımız Bahar, damadımız Ceyhan ve torunlarımız Kerem ile Zeynep'e de selamlar olsun.
<laughs> Hepsini öpüyoruz.
Şimdi götürüp kahvemizi yudumlayalım. Bir acı kahvenin 40 yıl hatırı varı anlatalım efendim.
Evet.
Emine Sultan, bir acı kahvenin 40 yıl hatırı var diye bir söz var.
Evet.
Bu sözün hikayesini duymuş musun?
Duymuşum.
Anlatabilir misin?
Duymuşum ama sen daha o konuda bilinçlisin. Sen anlatsan daha iyi olur.
Efendim şimdi kısaca anlatalım.
Evet.
Kahvemiz de soğumasın. Şimdi Osmanlılarla Cenevizler savaş ediyorlar. Tabi savaş etmeden önce İstanbul'da Karaköy iskelesine sanırım gemiler gelip, ticaret gemileri yanaşıyor. Orada bir kaptan gelip iskelede bulunan kahvede, kahvehanede kahve içiyor.
Evet.
Böyle her geldikçe yükünü boşaltana kadar orada Türk kahvesi içiyor. Oradan bir yeniçeri giriyor kahvehaneye. Diyor ki bugün benim çok mutlu günüm. Kahvede bulunan herkese benden ocakçıya diyor birer kahve yap, ikram et, hesaplar benden. Fakat diyor şu karşıda oturan gayrimüslime verme.
Hmm.
Gayrimüslim de o kaptan. Bunu deyince bütün kahvedeki insanlara kahveyi veriyor ocakçı. Bir kahve de ayrıyeten yapıp götürüp o kaptanın önüne koyuyor. Diyende Yeniçeri oradan diyor ki ben demedim mi ona kahve verme? Diyor ki onun kahvesi ocaktan diyor.
Evet.
Adam çok memnun kalıyor. Aradan yıllar geçiyor. Cenevizlerle Osmanlılar savaşıyorlar. Bizim bu iskelede bulunan ocakçı askere alınıyor.
Hmm.
Gidiyor savaşırken Cenevizlere esir düşüyor o ocakçı. Kahve yapan ocakçı.
Nereden nereye?
Evet, esir düştükten sonra bu esirleri de çıkarıp pazarda satıyorlarmış parayla.
Hmm. Köle gibi.
İyi olanlara 5 lira, biraz daha güçsüz, zayıf, yaşlı olana 4 lira, daha çelimsizlere 2 lira böyle verip alıp götürüyorlar. İsteyen işinde çalıştırıyor, isteyen de canının istediği gibi öldürüp atıyor.
Ya da hani şey yapıyor değil mi? Azat ediyor.
Azat eden de olur tabii ki, alıyorlar. Adam gönlünden geçiyor, azat ediyor. Derken bu bizim ocakçı da orada esirler arasında birisi geliyor. Buna kaç lira istiyorsun diyorlar. Misal diyor ki satıcı diyor ki 4 lira bu. Diyor ki al sana 5 lira.
Hmm.
Bunu alıyor. Aldıktan sonra biraz ileri gittikten sonra dönüyor bizim Türk kahveci ocakçıya, diyor ki esire, diyor sen beni tanıdın mı? Diyor ki vallahi ben seni tanıyamadım.
Hmm.
Diyor ki ben kaptanıdım. Sen de iskelenin kahvehanesinde kahve yapıp satıyordun.
Hmm.
Ben de gelip orada arada bir kahve içiyordum.
Evet.
Yük getirdiğim zaman. Birinde Yeniçerili geldi, bir içeri Yeniçerili girdi. Dedi ki bütün kahvede bulunan sakinlere kahve ikramında bulun, hesaplar benden. Ondan sonra fakat bu kaptana verme dedi.
Hmm.
Sen de onları dağıttıktan sonra bir kahve yaptın getirdin. Yeniçeri dedi ki, Yeniçeri askeri, buna niye verdin?
Evet.
Ben dedim ona verme. Sen de dedin ki onun kahvesi ocaktan.
Evet.
İşte ben o kaptanım. Geldim efendim bu orduda subay oldum. Cenevizlerin ordusunda. Şimdi savaşı kazandık, sen de bize esir düştün.
Evet.
Bir acı kahvenin diyor 40 yıl hatırı vardır. O kahvenin hatırına ben seni azat ediyorum, var git memleketine.
O yüzden öyle demişler ki bir kahvenin 40 yıl hatırı var. 40 yıl sürse bile orada onun nasibini o insanı buluyor.
Evet. Senin de Emine Sultan, bugün Türk Kahvesi Günü ya.
Evet.
Türk Kahvesi Günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sana da afiyet olsun.
Türk kahvesini içenlere afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederiz.